Hocam, ergen çocuğum bedeninden nefret ediyor. Ne yapmalıyım?
Haksız mı? Medya diyor ki herkes kusursuz olmalı. Sosyal medya diyor ki filtrele, ince ol, parılda. Akranlar da konuşuyor. Sen biraz farklısın. Ve beğenilme arzusu yüksek olan ergen de şöyle düşünüyor: Demek ki ben yanlışım, noksanım, kusurluyum. Ergenlik beden algısının en kırılgan olduğu dönemdir. Sosyal medya, akran yorumları ve güzellik standartları gençlerin bedenlerinden nefret etmesine, kendilerini yetersiz, noksan hissetmelerine yol açabiliyor. Araştırmalar ergenlerin yüzde kırkından fazlasının beden imajı kaygısı yaşadığını ve bu kaygının depresyon riskini ciddi şekilde artırdığını gösteriyor. Bakın, bu çok üzücü. Bu yüzden çocuğunuza veya onun bedenine dair asla olumsuz yorum yapmayın. Biraz kilo almışsın ya da boyun uzasa iyi olurdu gibi sözler tahmin ettiğinizden çok daha derin yaralar açabilir. Bunun yerine dış görünüşten ziyade yeteneklerine, çabalarına ve kişiliğine odaklanın. Onunla birlikte spor, sanat, hobi gibi kendini iyi hissettiren etkinlikler planlayın. Onun görüşüne başvurun. En önemlisi, siz bedeniniz hakkında nasıl konuşuyorsunuz bu arada? Kendi bedeninize şefkatli davranmanız ona da bedenini kabul etmesi için güçlü bir model olur. Unutmayın, çocuğunuz bedenine dair en önemli mesajları sizden alır. Ona bedeninin değerini hissettirmek ömür boyu sürecek bir özgüvenin temellerini atar. Ve en önemlisi, kendimizle nasıl konuşuyorsak onlar da öyle konuşmayı öğreniyor. Ben ah bu göbek dediğimde o kendiyle barışamıyor. O yüzden siz de beden olumlamasını evin mutfağından başlatın. Özetle, yorum yapma, yargılama, kıyaslama. Sev, sarıl, dinle ve birlikte bazen pizzaya, çok olmasın. Bu arada bazen en iyi beden olumlaması bu pizzayı paylaşalım mı demektir. Yorumlara hadi bir yorum bırakın, oraya bir şey yazın. Belki bir başka ergenin aynasında umut olur. Siz çocuğunuzun beden olumlamasını gerçekten yapıyor musunuz? Kendinizinkini yapıyor musunuz? Hadi cevap verin.